Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün YouTube'da gezinirken gördüm. Kanalım daha doğrusu kaç tarihinde olduğunu tam hatırlamıyorum. Ama 2016'da açmışız mesela şeyi. Yani 2 yaşında açmış oluyorum ben. Ama ben daha sonradan video çekmeye başladım. Baktım öyle bir belki bu short videosu bilmem ne falan bakıyordum. Canlı yayın 50 abonede açılıyormuş ve biz hala 17 abonedeyiz. Yani bizim ya kesin olmayacak 37 abone. Sadece 37 abone. Ondan sonra canlı yayın yapabileceğim. Çok istiyorum. Yani inşallah 50 aboneye geçeriz. Yani bu YouTuber olmak çok hayalim değildi. Ama bir yerlere en kötü ulaşabilirsek çok sevinirim. Bir sürü video çektim. Yani bir sürü dediğim 15 tane videom var ama galeride bir sürü video duruyor. Ben onu yapamadım. Nedir onun adı? Hala gönderemedim. Normalde 30-40 tane video olacak ama yapamadım. Keşke bu kanal hiç tutsaydı. Olsaydı. Çok güzel olurdu. Ama biz böyle yani 20 aboneye bile ulaşamadık. Daha 17'de kaldık. 17 abone benim neyime yetiyor ki? Olsa ne olmasa ne yani. Keşke, keşke. Yani keşke olsa. Son 37 abone kaldı. 37 abone çok zor. Daha 17 aboneyiz. Ve zaten videolarımı da izlemiyorsunuz. Yani daha çok o yüzden canlı yayın açmak istedim. Yani istiyorum. Oh. Keşke yapabilsek yani. 8 yılın ardından bir düşünün yani. 8 yıl geçti aradan ya. 8 2016'da açmışım ben. 2016'da. 2016'da sadece 17 abone mi yapabiliyoruz ya? 17 abone mi yapabiliyoruz? Ya bu nasıl bir şey ya? Neyse, son 37 abone. Son 37 abone. Bence başaramayacağız. Ya bence başaramayacağız.
Başarırsak çok güzel olur yani. Çok sevinirim. Çok boş bir video oldu. Yine ama keşke dolsaydı. Keşke biz yine böyle bir abone artışı yapsaydık. Ben yine bir sevinçle gelseydim, bir şey olsaydı. 17'den 19'a yükselseydi. 20'ye yükselseydi. Ama 17'den yani 18 bırakın, 17'den 16'ya bile düşmemiş. Yani hiçbir şey yok. 17'de kaldı. Bu ne? Bu nedir yani? Yani bırakmayı düşünüyorum. Boşaydı bu kadar 8 yıl emek. Bu kadar 8 yıl sığdırma. Bence bu kadar 15-20 videoyu boşa çekmişim ya ben. Niye boşa uğraştım ki? Bence boşa. Neyse, inşallah yapabiliriz. 50 abone. Gözde çok büyütmemek lazım. 50 abone nedir ki yani? Ben çok bir şey değil. Ben sizin desteğinizle, ya yeni yeni kişilerle şeyler yapabiliriz belki. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.